Merhaba arkadaşlar, Amazon Prime üyeliği nasıl yapılır? Amazon Prime üyelik iptali nasıl gerçekleştirilir onu anlatacağım. Öncelikle Play Store'dan uygulamayı indirdik. Arama kısmına Amazon Prime yazıyoruz. Burada otuz gün ücretsiz deneme hakkımız var. Ee, zaten Amazon Prime'de bedava hızlı teslimat, Prime özel yüzde on iade ve film ve dizi izleme, gaming, ek ücret ödemeden. Şimdi burada Amazon Prime uygulamasını indirdiğimizde üye olmak için mobil internet tarayıcınızla Amazon Prime linkini kopyala demiş. İnternet sitesinden üyelik gerçekleşiyormuş. Biz buraya Amazon Prime de yazabiliriz. Linki de kopyalayabiliriz. otuz gün boyunca ücretsiz dene yazan yere tıklayacağız. Burada hesabımız vardı zaten. Ücretsiz dene yazan yere tıkladık. Banka bilgilerini ödeme aracı olan yere banka bilgilerinizi girebilirsiniz. Benim kayıtlı banka bilgilerim vardı. Ödeme yöntemi ekleme kısmı var burada. Devam et diyorum. Daha sonra ücretsiz denemeyi başlat diyorum. Eğer otomatik ödemeyi iptal etmezseniz diğer ayda ücret kesecek. Biz şimdi üye olduk. Amazon Prime ayrıcalıklarından yararlanacağız. Şimdi Amazon Prime üyeliği de iptal edeceğiz ki diğer ay faturaya yansımasın yedi doksan. Amazon Prime üyelik iptali için öncelikle profilimize tıkladık. Daha sonra Prime üyeliğiniz yazan yere tıklıyoruz. Burada üyeliğini yönet yazan yere tıklıyoruz. Daha sonra ayarları güncelle yönet yazan yerde. Yenileme tarihinden üç gün önce beş Nisan iki bin yirmi üç tarihinde hatırlatma gönder. Üyeliği sonlandır. Üyeliği sonlandır yazan yere tıklıyoruz. Bir aylık üyelikten faydalanacağız. Ama ücret kesmeyecek diğer ay. Şu an üyeliğimizi iptal işlemine devam et diyoruz. Üyeliğimi iptal et. sekiz Nisan iki bin yirmi üç tarihinde ücretsiz deneme süresi olduktan sonra sonlandırılacaktır. Üyeliğimi iptal et. Bir aylık deneme sürecimiz devam ediyor. Bu şekilde arkadaşlar üyeliğimizi iptal etmiş olduk. Tekrar profile giriyoruz. Prime üyeliğimiz şu anda sekiz Nisan iki bin yirmi üyeliğinizi devam ettirin diyor. Üyeliğimiz iptal başarılı bir şekilde gerçekleşti. İptalle ilgili mail de geldi. Üyeliğe devam et yazısına tıklamıyoruz. Bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.